Evet, başta Ramazan ayı evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş ayı. Bu ay aynı zamanda paylaşma ayı. Sofralarımızı fakirlere, yoksullara açma ayıdır. Dolayısıyla bu ayda bir takım etkinlikler yapıyoruz. Genel itibariyle irşat faaliyetlerimiz var. Ve burada gördüğünüz iftar çadırı da Dikbıyık Cami İmam Hatibi Sabri Tengil hocamızın organizesiyle gerçekleşti. Biz de teşvik ettik. Gerçekten güzel bir organize oldu. Her akşam bir hayırsever buranın giderini, yani bir hayırsever her akşam bu iftarı vermiş oluyor. Ve bu şekilde 30 gün, yani Ramazan boyu devam ediyor. Yoldan geçen misafirler burada iftar yapma imkanı buluyor. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş ayında.
Boş masalar var aşağılarda.
Rızan için oruç tuttuk. Senin verdiğin nimetlerle orucumuzu açıyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Sa'yimizi meşkur, zembimizi mağfur, amellerimizi makbul eyle. Şu anda iftar saatinde affolunmamış hiçbir günahımızı bırakma ya Rabbi.